Evet abiler.
Evet.
Yürüyüşümüzün tam ortasında sayılırız. Bakın burası. Başkanım anlat. Yatanlar kalkın bakalım. Kalkın kalkın. Yatmayın. Başkanım anlat bakalım neredeyiz.
Abi biz Göreme'nin girişinde araçlarımızı park ettik.
Evet.
Şimdi sonradan yürüdük mevki olaraktan.
Evet.
Bu eşlikte hem uçları görüyoruz. Göreme merkezli Aşk Vadisi'ni görerekten bu Sora'nın yolu sonunda Potukburnu dediğimiz. Bu şu karşı taraftaki Potukburnu dediğimiz
Hiç duymadığınız isimler.
Ne başkanım?
Potukburnu.
Potuk.
Potuk.
Potukburnu. Potukburnu dediğimiz yere geldik. Aynı zamanda altımızda olan Göreme'ye baktığımız zaman oradaki yer manzara, yani şurası mevki olaraktan da eski bağ mevkisi.
Evet.
Görünen yerde eski bağ mevkisi. Buradan aşağı ineceğiz tekrar.
Ayak değiştirdi abi de ayakları sağ.
Karşı tarafta tek kaya var. Tek kayanın oraya doğru yürüyeceğiz. Oradan Karademir'in kenarından Göreme merkezli araçlarımıza geri gideceğiz.
İnşallah.
İyi yürüyüşler.
Evet, teşekkürler. Karşıda da Erciyes gözüküyor değil mi başkanım? Balonlarda dans ediyor. Bakın. Şimdi ben 360 derece döneceğim arkadaşlar.
Ama yavaş yavaş.
Bak hep balon. Bak her taraf balon. Bir de kutsal toprağı gördük orada. Göremenin yanında hiç kalır. Evet.
Çetin abim yok ki ama nerede Çetin Çetin abim kayıp ya.
Çetin abi nerede?
Evet, Çetin Bey.
Makine,
Kutsal toprakçı geliyor.
Makinelere resim çekilmiş.
Evet. Bütün dostları davet ediyoruz bu güzelliklere.